Gümrük muhafaza memuru Mehdi Bey ve ev hanımı Şevket Hanım'ın 8 çocuğundan biri olan Sinan Çetin 1 Mart 1953'te dünyaya geldi. Babası Mehdi Bey'in görevi nedeniyle Anadolu'nun çeşitli kasabalarında öğrenim gören Çetin, Ankara'da üniversite hayatına başladı. Burada Hacettepe Üniversitesi Sanat Tarihi bölümünden mezun olan ünlü yönetmen, yavaş yavaş hayatımızdaki unutulmaz eserlerde ismini göstermeye başladı. Zeki Ökten'in yönetmenliğini yaptığı Yeşilçam'ın unutulmaz eserlerinden biri olan Hanzo'da yönetmen yardımcılığı yaparak beyaz perdeye adımını attı. 1977 yılında yönettiği kısa film Halı'nın Türküsü ile Moskova Film Festivali'nde en iyi genç yönetmen ödülünü aldı. İlk filmi Bir Günün Hikayesini 1980 yılında çeken Çetin, 1982 yılında hafızalarımıza mıh gibi çakılan Çiçek Abbas filmiyle dikkatleri üzerine çekti. 1985 yılında çektiği 14 Numara isimli filmle Altın Portakal ödüllerinde en iyi yönetmen ödülünü alarak ismini geniş kitlelere duyurmaya başladı. Sırasıyla Berlin'in Berlin, Bay E, Propaganda ve Komiser Şekspir filmleriyle ismini Türk sinema tarihine altın harflerle yazdıran Çetin, bu süre zarfı içinde sayısız reklam filmine imza attı. Gönlümüze vizörüyle taht kuran Sinan Çetin, daha nice güzel filmlerle bize dokunman dileğiyle hoş geldin.
Sinan Çetin bir memur çocuğu.
Evet.
Hayata bir memur çocuğu olarak başladı. Ve herhalde bütün memur çocuklarında olduğu gibi Türkiye'nin bir sürü ilini, ilçesini dolaşmıştır. Bütün bunlar memur çocuğu olmak, <laughs> az önce söylediğim gibi nasıl bir şey bir, iki, memur çocuğu olmanın sanat hayatındaki etkisi.
Vallahi Hasan, bunun en acı şeyi çok fakirdik abi. Biz <laughs> memur çocuğu olarak ben hep üşüdüm.
Ya bir şey sözünü keseceğim bir saniye. Bizim yaşta, yani böyle bizim beyazlıkta ve bizim gibi yakışıklı konuklarla hep konuştuğumuzda şu oldu. Ya çok fukaraydık diye başlıyoruz.
Ama bak biz ama ben en çok üşüdüğümü hatırlıyorum. Soba vardı ve o sobaya hani hayvanların pisliğini kurur, onun adı tezek oluyor. Tezekleri toplardık, tezek yakardık ve şimdi buradan dolayı hani fakirlik edebiyatı yapmak istemiyorum. Türkiye fakirdi. Yani gerçekten bugün optional'lar ülkesi yani burası. O kadar çok seçeneğin var ki hani ne yesen, yediğin arkanda yemediğin <laughs> önünde falan durumu var. Yani Türkiye'de şimdiki şeyi görüyorum ben. Soğuktan üşüdüm bütün çocukluğumda ve annemin nohut pilavından başka da bir şey yemedim yani. Bana soruyorsan hani memurluk nedir diye.
Memur çocuğu olmana rağmen. Yani şimdi memurluk da bir aslında şey ya, bir statü ya aynı zamanda.
Ha evet yani evet doğru.
Ona rağmen böyle bir hayat.
Evet ama biz 7-8 tane çocuğa bakmış benim babam. Zaten şimdi onu düşünüyorum. O memur maaşıyla bizi nasıl büyütmüşler yani.
Yollara atmışlar herhalde. Büyümüşüz yani. Yani kendi kendimize olmuş. Çünkü o maaş çok küçük bir maaş biliyorsun. Yani memur çocuğu.
O dönemde zor ulaştığımız bir şey ve kıymetli de bir şey.
Evet.
Ne olursa olsun.
Tabii tabii. Ben çok memnunum yani. Arkadaşlarım bana şey diyor. Ulan sen niye hasta olmuyorsun hiç? Oğlum zaten bütün hastalıkları <laughs> geçirdik ondan.
Değil mi? <laughs> Bitti hepsi.
<laughs> Yani o kadar bağışıklık kazanmışız ki soğukta işte yani sert koşullardan gelince İstanbul'da bir şey olmadı yani. Gerçekten az hasta oluyorum ben.
Şimdi mikroplar falan zaten böyle bir bünyeye girince nedir kardeşim ya?
<laughs>
<laughs> Çekelim gidelim bu adamın yanından. Bununla mı uğraşacağız? <laughs> Yürüyüp gidiyorlar.
Olabilir yani. Ne bu pis herifin teki, bununla uğraşamayız diyorlar. Çünkü o kadar çok.
Sinan Çetin'in hep bir siyah beyaz görüntüsü vardır.
Evet.
Siyah giyinir. Hele saçlar da kırlaştıktan sonra böyle bir siyah beyaz görüntü. Ve enteresan, son dönemde sinemasına da siyah beyaz yansımaya başladı. <laughs> Siyah beyaz sahnelerle karşılaşmaya başladık. Böyle bir hafif bir siyah beyaz
Hangi film o siyah beyaz?
şeyin mesela kağıtta
Ha, siyah beyaz mı? Değil abi.
siyah beyaz ya.
Ya biraz renkleri
Yok.
Şey, hafif bir kırıklığı var.
satüresini aldım ben.
Amerikalı kızın girişi siyah beyaz yakışıyor.
Ha, o siyah beyaz doğru. O Amerikalı kız da sana çok teşekkür ederim. Bu adam büyük bir adam. Kalktı geldi Allah'ın dağına ve zaten <laughs> vefa borcum var, o yüzden buradayım. Çünkü <laughs>
Ha, borcun olmasa gelmeyeceksin yani.
vallahi gelmezdim. <laughs> Sana bir söyleyeyim.
Getir oradan.
Açık sözlü ama eleman.
4 numarayı getirin.
<laughs>
Çünkü o bana ne derse yaparım yani artık. Çünkü nereye gel derse gelirim. Bir de zaten hani gelirdim. Yani sen bu hani güzel adam sınıflaması var ya, o onlardan birisi. O yüzden sert soru var
Evet.
Soruyorum.
mı? Sizden bir soru alayım.
Ben mi sorayım?
Hadi sor.
O zaman tamam. Ben Hasan abi seni...
O zaman benim soruyu sen sor. 17 yaşında.
Tamam ben çünkü oraya bir türlü gelemediğin için Hasan abi şey yapamadım ben. <clears throat> Giremedim araya.
Tamam kız bücür ya da hadi.
<laughs> Siz 17 yaşında yönetmen olmaya karar vermişsiniz.
Ha evet, biraz erken de evet.
Yani tıbbı bırakıp sanat tarihi bölümüne girmişsiniz.
Evet.
Bu aileniz...
Şöyle üniversitede dolaşırken ben yürürken bu salak diye beni işaret ediyorlardı. Ben biliyorum yani. Çünkü tıp en yüksek puandı. Hani 580 falan. Sanat tarihi de 125 mi ne öyle bir puandı.
Deli misin?
<laughs> Ben gittim, Bedrettin Cömert vardı. Allah rahmet eylesin. Çok severdim. Hocam dedim, beni sanat tarihine alabilir misiniz? Nasıl yani, tıptan buraya mı geleceksin? Evet dedim, ben çünkü tıp okuyamıyorum. Çünkü kan görmek istemiyorum. Bir de zaten ben Rönesans'ı falan merak ediyordum. Yani resim, hani ışık falan. O kadar sevindi ki adam. Hemen aldılar beni. <laughs> Aldılar yani.
Aa,
Kolaymış öyle demek ki. Şimdi geçiliyor mu bilmiyorum. Öyle geçiş var mı?
bu kadar parlak bir öğrencinin orada olması da belki hoşlarına gitmiş olabilir gerçi.
Vallahi açıkçası şunu söyleyeyim. Ben sınıfa girer girmez çok mutlu oldum. Bütün hocalarımla arkadaş oldum. Günsel Ren de vardı.
Bedrettin Cömert vardı. Filiz Hanım vardı. Yani onların hepsi değerli entelektüellerdi. Ama güzel bir okulmuş. Şimdi düşünüyorum ben. Ben mesela kendim üniversite kurdum. O kalitede insanlar yoktu. Yani kimseye kötü bir şey söylemeyeyim de. O değerli insanlar yoktu yani.
Evet. Peki ailenizin tepkisi ne oldu buna? Yani tıbbı bırakıp sanat tarihi okumak istemenize.
Onlar aslında <laughs> benim babam şimdi cennettedir ve ona gidip birisi dese ki senin oğlan ne yapıyor yani? O da der ki eczacı o kafaya şey takmıştı yani eczane açarsın, eczane dükkanın, tıp onu öyle anlıyordu. Yani eczacı ilaç satarsın para kazanırsın. Güzel evladım dedi. Ona güzel dedi babam. Yani babama gidip sorsan sen cennette benim oğlan eczacı der. Eczanede eczası var der. Öyle biliyordur yani benim yönetmen olduğumu falan görmedi. Yani öyle 18 yaşında.
Öyle kodlamış.
Ama şimdi o yaşlarda, yani 17 yaşında birisi buna karar verecek. Sonra da tabii bir aşamadan, bir çıraklık aşamasından, bir ezilme aşamasından geçiyor insan. Yani şimdi ustalarla karşılaşıyorsun, ustalarla çalışıyorsun falan da. Şimdi 24 yaşında ödül almak ne demek ya?